Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım sağlığınız, saatiniz yerindedir. Bugün yine bir başka video ile daha karşınızda olacağım. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen inveo Yatırım Holding'in bilançosunu inceleyeceğiz. Ama videomuza geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Videoyu beğenip kanala abone olarak bize destekte bulunabilirsiniz ve verdiğiniz bu destekle de kanalımızın etkileşimini artırabilirsiniz. Şimdi hemen videomuza geçelim. Öncelikle dönem varlıklara baktığımız zaman dönem varlıklarda çok ciddi artışlar olduğunu görüyoruz. Bakın dönem varlıklarımız 25 milyondan 411 milyona artmış durumda. Bu çok çok ciddi bir artış. Bu artışın tabii temel kaynağı da diğer alacaklar kısmı. Bakın diğer alacaklar 13 milyondan 333 milyona çıkmış durumda. Bakın şuradaki kutuyla işaretlediğim yere bakarsanız bakın burada çok ciddi bir artış var. Bunlardan kaynaklı olarak da şirketin dönem varlıklarını ciddi bir şekilde artırdığını görebiliyoruz. Duran varlıklara baktığımız zaman asıl bu işin, yani bu şirketin asıl önemli kalesi duran varlıklardır böyle şirketlerin. Duran varlıklar da 1.19 milyardan 3.89 milyar TL'ye gelmiş. Burada da yine çok ciddi bir artış var ve bu artışın en büyük nedeni finansal yatırımlar kalemi. Finansal yatırımlar kalemine baktığımız zaman bakın 1.18 milyar TL'den 3.88 milyar TL'ye geldiğini görüyoruz. Zaten buna baktığınız zaman duran varlıkların hemen hemen hepsi finansal yatırımlar kısmında görünüyor. Şöyle finansal yatırımlar kısmına not 4'ten gidelim. Not 4 yazarak hemen finansal yatırımlarına gidelim. Burada finansal yatırımlardan en fazla değeri artan şirkete baktığımız zaman inveo Yatırım Holding'in en büyük iştirakinin Gedik Yatırım Menkul Değerler olduğunu görüyoruz. Geçen sene değeri 867 milyonmuş. Buradan 3.15 milyar TL bir değer artışı var. Çok ciddi bir değer artışı olduğunu söyleyebiliriz. Burada asıl önemli olan kısım da bu şirketin bir banka hikayesi var. O da Misyon Yatırım Bankası. Aslında bu eski adıyla inveo Yatırım Bankası'ydı. Bu bankanın değer artışı da 224 milyondan 225 de diyebiliriz hatta 413 milyona gelmiş. Aslında çok fazla bir artış olmamış ve bu şirketin yani daha doğrusu bu bankanın faaliyet iznini aralığın sonu, yani neredeyse yıl sonuna doğru aldığını söyleyebiliriz. Bundan dolayı bu değer artışının çok fazla olmadığını ve bundan sonraki gelecek iyi bilançolarla da bu değer artışının çok daha fazla olacağını düşünüyorum. Bundan dolayı da yani bu şirkette ayrıca bir banka hikayesi olduğu için de bunu da bu şekilde belirtmek istedim. Şimdi dönem varlıklar kısmına hemen geri gelelim. Şimdi dönem varlıklardan, duran varlıklardan sonra da toplam varlıklara bakalım. Toplam varlıklarımız da 1.12 milyardan 4.3 milyar TL'ye artmış durumda. 4 kat civarında bir artış var. Oldukça başarılı olduğunu düşünüyorum. Şimdi kısa vadeli yükümlülükler kısmına gelelim. Kısa vadeli yükümlülüğe baktığımız zaman ise 18 milyondan 719 milyona geldiğini görüyoruz. Burada da yine çok ciddi bir artış var. Burada da en büyük artış bakın kısa vadeli borçlanmalar kısmında gözüküyor. 17 milyon olan kısa vadeli borçlanmaların 660 milyona çıktığını görüyoruz. Yani bu şirket ciddi anlamda kısa vadeli borçlanması mevcut. Hemen ona da şöyle bakalım.
O da not 5'te yer alıyor. Şöyle not 5'e baktığımız zamansa bakın kısa vadeli borçlanmalarda tahvil ve bono ihracından borçlar kısmı önemli. Şöyle bono detaylarına baktığımız zamansa bakın burada vade tarihlerinin 2023'ün sonlarına doğru olduğunu görüyoruz. Yani burada mesela 250 milyonluk bir borcu varmış 28 Eylül'de. 130 milyonluk bir borcu varmış 15 Kasım'da. Yani bunların bu şekilde borçlandığını görüyoruz. Yani böyle bir borçlanması var. Bunları da tabii şirketin dikkat etmesi gerekiyor. Ama duran varlıklar zaten bunu karşılıyordur. O anlamda bir sıkıntı yok. Bir de uzun vadeli yükümlülüklere bakalım. Uzun vadeli yükümlülüklere baktığımız zamansa burada da 40 milyondan 380 milyona yine ciddi bir artış olduğunu söyleyebiliriz. Burada da yine bakın ilişkili taraflara diğer borçlar ve de ilişkili olmayan diğer borçlar ikisinin birlikte çok fazla arttığını görüyoruz. Geçen sene bakın bu rakamlar sıfırmış. Koca bir sıfır şöyle çizelim. Bu sıfırdan 134 ile 109 milyona gelmiş. Bu da tabii ki uzun vadeli yükümlülük olarak karşımıza çıkıyor. Öz kaynağa baktığımız zamansa öz kaynakta da ciddi artış var. Öz kaynakta 1.16 milyardan 3.2 milyar TL gelmiş durumda, oldukça başarılı. Şimdi hemen hasılattır, net kârdır, bunlara bakalım. Şimdi bu şirkette hasılat bakmayı çok mantıklı değil ama şöyle baktığımız zaman bakın 166 milyondan 98 milyona gerilediğini görüyorsunuz. Brüt kârı da 97 milyondan 85 milyona gerilemiş. Bu şirketin esas kalemi burada esas faaliyetlerinden diğer gelirler. Burada çünkü finansal yatırımlar kısmı yer alır. Yani şu esas faaliyetlerinden diğer gelirler kısmında. Buraya baktığımız zamansa 263 milyondan 2 milyar 35 milyona geldiğini görüyoruz ve burada bakın daha banka değerlenmedi. Bankanın değerlenmesiyle birlikte bu karlılıklar daha da artacaktır diye düşünüyorum. Esas faaliyet karı zararda 344 milyondan 2 milyar 84 milyona gelmiş durumda. Çok ciddi bir artış olduğunu söyleyebiliriz. Vergi öncesi karımız 343'ten 2 milyar 71'e çıkmış. Dönem net karı da 327 milyondan 1.97 milyar TL'ye çıkmış durumda. Yani bilanço gerçekten de iyi olduğunu düşünüyorum bilançonun ama biraz dediğim gibi borçlanmalar kısmında biraz sıkıntılar var. 2023'ün sonlarına doğru o borçları ödemesi gerekiyor ama duran varlıklar onu karşılıyor. Bu anlamda bir sıkıntı olmadığını düşünüyorum. Şimdi gelelim net karına bakalım şirketin. Burada FAVÖK ve satış bakmak çok mantıklı değil zaten. Bunu holding şirketlerinde her zaman söylüyorum. Mesela burada çeyreksel bazlı FAVÖK negatif açıklanmış. Ama bunun tabii ki de önemli olmadığını yine söyleyelim. Burada önemli olan net kar. Net kâra baktığımız zaman bakın 1 milyar olarak açıklanmış net kar. Geçen sene 4. çeyrekte 127 milyonmuş. Buradan 1 milyara çıkmış. Yani 8 kat civarında bir artış var. Oldukça güzel bu anlamda. Yıllıklandırılmış net kârda 1.97 milyara çıkmıştı zaten. Bakın net borçta ciddi artış olduğunu görüyoruz. Zaten az önce de bunlardan bahsetmiştik. Ama öz kaynakları bakın 3.2 milyar. Yani bu anlamda bir sıkıntısı olmadığını düşünüyorum. İşletme sermayemiz bakın 275 milyon. Burada bir artış var. Bu da yine başarılı.
Aktifler de bakın 2.98'den 4.3'e, öz kaynaklarda 2 milyardan şöyle kalemle çizelim bakın 2 milyardan 3.2 milyara öz kaynaklar çıkmış durumda. Öz kaynaklar da yine oldukça güzel bir şekilde artışına devam etmiş. Şimdi biraz da gelelim şirketimizin cari oran, likit oran bunlara bakalım. Cari orana baktığımız zaman zaten 0.52 0.57 olduğunu görüyoruz. Yani bu oranlar da aslında iyi gözükmüyor ama çünkü bunlar dönem varlığa göre hesaplanıyor. Dönem varlık değil de duran varlığa göre hesaplansa bunlar daha da iyi olacaktır. Bundan dolayı şirketin bir sıkıntısı olmadığını da düşünüyorum ama tabii bu oranlara bakarsak tabii ki de aslında çok sıkıntılı görünüyor. Bu oranlar daha çok sanayi şirketlerinde, ürün satan şirketlerde işe yarıyor. Bunu da söylemiş olalım dipnot olarak. Şimdi sektörel bazı durumuna bakalım inveo Yatırım Holding'in. Sektörel bazı durumuna baktığımız zamansa inveo bakın yeni gelen bilanço ile birlikte bakın aktif karlı %45'e çıkmış. Holding sektörü ortalaması %4,5, yani sektörünü 10'a katlamış bu anlamda. Öz sermaye karlı %61'lere çıkmış. Sektör ortalaması %30 desek iki kattan daha fazla bir öz sermaye karlılığına sahip. Yine oldukça iyi. FK'mız 2.65'e kadar düşmüş. Sektör ortalaması 4.82, yani bu anlamda gerçekten de çok çok ucuz kalmış inveo Yatırım Holding. PDDD'ye baktığımız zamansa 1.63, sektör ortalaması 1.41, yani hemen hemen sektörüne yetişmiş diyebiliriz PDDD anlamında. Yani sektörüne göre oldukça iyi olduğunu düşünüyorum. 5.2 milyarlıkta bir piyasa değeri var. Yani piyasa değeri de aslında çok değil. 2026'ya kadar da 1.5 milyar dolarlık bir piyasa değeri hedefi vardı. Bunu daha önceki videolarda anlatmıştım bol bol. Onları da gidip izleyebilirsiniz. Yani inveo Yatırım Holding hem sektörüne göre ucuz bir bilanço açıklamış yeni gelen bilanço ile birlikte, hem de gerçekten de yeni hikayelerle, yeni banka hikayesiyle birlikte büyük bir değer artışları da yaşayacağından dolayı hala çok çok ucuz görünüyor. İlerleyen zamanlarında yavaş yavaşça fiyatlayacağını düşünüyorum inveo Yatırım Holding tarafında. Tabii bu yatırım tavsiyesi gibi algılanmasın. Siz mutlaka yine detaylı bir şekilde araştırırsınız inveo Yatırım Holding şirketini. Şimdi inveo Yatırım Holding'in son olarak bir de teknik olarak durumuna bakalım. 36.12 ve 35.30 buralardan aslında güzel bir dirençle karşılaştı ve bu dirençle birlikte de aşağıda yönlü fiyat hareketlenmeleri başladı. Ben şöyle bir tane trend çizdim. 36.12, 35.30, bir de 35.30 ile 28.24'ten şöyle bir düşüş trendi çizdim. Bugün itibariyle %2.29'luk bir artış yaşamış inveo Yatırım Holding. Bu trendi kırması gerekiyor öncelikle. Bu trendi kırdıktan sonra da o zaman yani bunu kırıp daha sonra da yukarı doğru hareketlenmeler bir anda gelebileceğini düşünüyorum. Şu an bu nerelerden geçiyor baktığımız zaman seviyelerine 23-24 lira civarında gözüküyor. Bunu açtığı zaman da bakın bir anda 32-33'lere de gidebileceğini görebiliriz inveo Yatırım Holding tarafından. Evet dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Videoları beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın diyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.